Bir gün Barbie ve Chelsea otururken Chelsea'nin canı çok sıkıldı ve ormana yürüyüşe gittiler. Ama karşılarına çok değişik bir yer çıktı. Şirinlerin olduğu köy. Ama onlar şirinleri görmemişti bile. Ta ki meraklı onlara seslenene kadar. Ama hiç korkmamışlardı. Çünkü onları tanıyorlardı ve hemen onlara Gargamel'in kötü planlarından bahsettiler. Ve tam o sırada Gargamel geldi. Hem de korumalarıyla birlikte. Chelsea hemen onu durdurmaya çalıştı. Ama tam başaramadı. Ama Barbie bütün şirinleri alıp güvenli bir yere götürdü. Ama o sırada Gargamel huysuzu eritti. Ve Chelsea de hemen huysuzun erimiş halini alıp ablasına götürdü. Fakat Şirine bunu çözebilirdi. Ve Şirine huysuzu eski haline getirdi. Ve akşam olunca Gargamel onlara çok kötü şeyler yaptı. Barbie ve Chelsea'yi figürlere çevirdi ve Şirinleri de bir kafese hapsetti. Ve kızlar Şirinleri çıkartamıyordu. Tam o sırada önlerine bir çubuk düştü. Ve kızlar o çubuğu kullanarak Şirinleri kurtarmayı başardılar. Ama onlar hala figürdü. Ama Şirine bir şey fark etmişti. O bir sihirli asaydı. Ve kızlar yeniden eski haline dönmüştü. Fakat artık Gargamel'i yenmek için plan yapmaları gerekiyordu. Hemen bazı malzemeler aldılar yanlarına. Ve hemen Gargamel'in şatosuna gittiler. Ve onlar çok yetenekli olduğu için Gargamel'i direkt yakaladılar. Fakat Chelsea'nin gözüne bir şey takıldı. Bir siyah bir parçaydı ve çubuğu ona soktu. Ve böylece Barbie ve Chelsea evlerine geri ışınlandı. Ve bu aslında normal bir çubuk ya da normal bir parça değildi. Bu şirinlerle Barbie'lerinin evi arasındaki minik bir geçitti.